İyice Sisu olduk. Sisu olmak çok zor ama onun da bir garip garip huyları var bazen. Sisu olunabilir yani. Olunmayacak bir rütbede değil. O garip huylarını yenerse Sisu olmak zor. Kanalın en çok çalışan adamı. Gel oğlum orada.
Q'suna da buff attılar ya, bayağı iyi oldu ya. Vayne hoplayacak mı yok?
Benim flash Q tuttuysa kili ben aldırdım sana bu arada.
Yüksek ihtimal. Benim de otolar gidiyordu ya. Güzel.
Bitti oyun oğlum. Aha hoplasaydı.
<laughs> Bitti harbiden oyun.
Şuna bak, <laughs> ikisi de hoplatıyor tüm.
Kaçırdıkları farmlara bak. Ben AD de veriyorum sana. Yasuo'nun en büyük eksi AD bu arada öyle.
Hadi gidelim base'e. Ayakkabı bitti.
Yalnız Vayne'in kaçırdığı farmın haddi hesabı yok.
Vayne 5 milyon hala kaybediyor abi.
Aşırı öndeyiz ya.
Yok oğlum, Adro babanın Yasuo çok fena. Hiçbir havalı combo bilmeden Yasuo oynuyorum ve hep çalışıyor. Dümdüz Q'larımı ellerimi düzgün atıyorum. O havalı flash, EQ, arkaya bakarken W 75 derece açıyla hiç yapmıyorum onlardan ben.
Abi bak üstümde dur.
Nasıl yani?
Dur tam karakterin üstüne dur. Abi CTRL altın var.
Ne diyorsun ya, ben diyorum ne diyecek?
Abi Yasuo oynuyor.
7 olması lazım ama o CTRL altı.
Yok abi bu 800K değil. Sağlam Yasuo. O yüzden alt levelde bırakmış.
Anladım.
Sana vuramıyor bunlar. Manan doluyor abi senin yürüdükçe. Bunu unuttular.
Evet. Bir de ultisi yok Char'ın galiba. Bir çok güçlü olduğu için ulti koymamışlar.
Basılmıyor değil mi? Sende kapalı abi o. İnsanlar kullanabiliyor normalde.
Öldü kanka. <laughs> Bu ne yapıyor?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> İnsek atmaya çalışıyor.
Adam Vayne'le yesek de. <laughs>
<laughs> Of Talha abi vallahi Talha abi.
Allah Allah. Manyak sapıklar. Attı mı bari? Atabildi mi?
Yaptı yaptı, o mutlu olmuştur.
Kılıçla kuleye vuruyorum ve kuleden kan çıkıyor.
Daha komiği hasar ya <laughs> kule kılıçlar. Taş kule.
Ya şimdi bu aslında büyülü bir kılıç.
Abi ben sopadan ışın yolluyorum yine hasar yiyor.
Abartıyor deme.
Bunun <laughs> saçmalama bak. Abi sen yumruğuyla hasar veriyor, o daha saçma.
Hadi bir dövüyor oğlum. Adam Cho'Gath'a yumruk atıyor. <laughs> Cho'Gath'ın canı yanıyor. Sinek gibi geliyordur aslında ama garip yani. Beyin kardeş. Merhaba.
Biz de 6 değiliz bir de.
Bunlar nerede?
<laughs> Akıl sağlığını kaybetti abi onlar.
Burada bekliyoruz biz o zaman. Arkadaşlar gelir misiniz?
Geldi geldi krallar. 6'ya ne kadar var?
Var biraz.
Şuradan keşke bakabilsek ya.
Ha. Arda bayıldı. Q da bayıldı.
Abi benim potlar bol ya. Yalnız bizim mid fitliyor. Çocuğu ne da oy.
Süper. Devam et. <laughs> Devam et abi. Adamlar 3 kere hopluyorlar. Bu ne saçma bir şey.
Güzel oynadık oraya yalnız.
Yalnız bence bu Nami'den daha iyi.
İyiydi ya. Bayağı iyi oynadık ha.
Şu an abi sana 22 AD veriyorum. Az değil, 137 AD'n var.
Dur wave'i öldürtelim kuleye. Kayacağım ya onlardan.
Öldüreyim mi? Ben tanklıyorum kuleyi.
Tamam öldü bana.
Tam kanka şımarma. Ben bu solo queue olduğuna hala inanmıyorum yani.
<laughs> Şu an harbiden ne yapıyoruz? Biz iyi durumdayız bir de. 7 kill bende, 2 kill sende, takımda kill yok.
<laughs> Harbiden. Abi bu arada iyi ki yok yani. Yoksa maç bitmişti.
Oğlum ne yapacağız? Nasıl taşıyacağız? Taşırız değil mi lan? Taşırız taşırız.
Abi level farkına bak. Mid aynı leveliz karşındaki. Aslında bunları 6 değillerken bir tur daha kesmek lazım.
Reset artık, çok param var ya. Param var.
Syndra'ya gidiyorum ben.
Tamam ben base'liyorum.
Ben de benzedim.
Ben hayalet dansçıyı çok seviyorum abi. Çok seviyorum, o yüzden alacağım. Biz tapa geçsek nereye geçelim? Biz mid'e geçelim. Tapa mı geçelim? Bir yere tapa geçelim. 18'lik sırrıyı keselim. Gel.
Şurelya mı alayım, dinçleştirici mi?
Allah can doldur bence. Boş ver. Koşuyu zaten yapıyoruz.
Okey.
Malphite mid'e gitmiş.
Aslında biz de gidebiliriz ha.
Ben 5 barikat alma taraftarıyım. Sen oyna mid'de.
Okey. İyi, ben Akali'ye kazandırttım burayı. Yalnız bir şey diyeyim mi? O Malphite geliyor. Kesersin sen onu ya.
Flash'ı ultisi multisi var mı?
Aa, bilmiyorum da ben de geldim ya, bir şey olmaz.
Ben ultiye basmayı unuttum.
Tanklıyorum hala.
Tamam çık bir arada.
<laughs>
Dedim oraya kesin yürür. Adam yürümeyi bıraktı. Tamam.
Ya harbiden fena fediz ha şu an.
Ve 10 kill bizde. Takımda 12 kill var. Semih hoş geldin. Çok teşekkürler. Bu 5 level.
Ama çok hızlı koşuyor. Harbiden botlara karşı wave bitiyor sanki.
Garip. İttirdi de Allah yardımcı oldu da yanaşamadık.
Yalnız bu çok vuruyor.
Ulan şunu 2 saniye erken yapsan var ya.
Abi beni de arkada Malphite kovalıyor. <laughs> Bu niye bana ulti atıyor?
Bitkiye ulti basamıyor muyum?
Ya onun bir mekaniği vardı ya. Kendim vurunca mı ne basabiliyorum?
Senin takımın kırarsa aynen öyle bir muhabbet vardı.
Aynen. Swain'de de var o çünkü. Çekmen için senin mi ne vurman gerek.
Bu yalnız iyi vurur. Ben diyeyim sana.
Bayağı vurur bu. Luden'i bitirmiş. Abi fena vurdu. Vallahi fena vurdu.
Ne mi istiyorsunuz? Alamazsınız yani.
Abi EQ flash geldi be. Öldün galiba. Aha. Adro. Ay.
Abi.
Hepsinde flash vermiş Adro.
Hepsinde mi olur? Bak. Hepsinde mi olur ya? Of.
Ay Adro burada olsan. Adro gelsene buraya.
Bile alacağım. 600 gold oğlum. Şu an orada değilim ama 2 kill parası aldım. Geliyorum, hoplat sen, ben ultiyle katılırım.
<laughs> Nereye vuruyorsun kanka? Devam edebiliriz aslında da.
Sen geçiyor mu? Oğlum ne kadar <laughs> aptal bir karakter ya.
Malphite mi?
Evet. Atılmıyor mu oğlum buradan?
Abi sana tekerlek atıyor, senden daha hızlı koşuyor. Var mı ultin? Oo, yok. <laughs> Var olsa şaşardım abi. Bu kadar erken.
Az vuruyorum bu arada ben daha.
<laughs> Abi adamlar hortumdan yere inemiyorlar ki.
Tsubasa yapıyoruz adamlara. Şimdi ebedi bitmiş benim. Enes'cim hoş geldin. Enes Vola gel. Bu elden sonra Vola gireceğim. Şimdi hızlıca koşalım bota. Din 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 din.
Yalnız takım falan harbiden hala kötü yani.
Aa evet. An itibariyle Don'un doğum günü bu arada moderatörümüzün. Evet, Nick biraz garip gelebilir. Don. Bildiğin Don.
DGK Odon.
Don'un da doğum günü kutlu olsun buradan. Şampiyonluk istekleri çalışmıyor bizim. İade edin abi. Veya hiçbir şey çalışmıyor ki sadakatte.
Şey sattı ya Syndra.
Arda bir korkar dedim. Hortumu Arda'ya attım da.
Abi çok korktum. Recep İvedik.
Öldün. Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Şimdi. Ultisi var bunun. Gelişe bak.
Flash, elim flashtaydı biliyor musun ama basamadım. Adro. Harbiden bitirmezsek kaybedeceğiz gibi bir his var içimde.
Bende de biliyor musun? Takım yok çünkü. Bir Miss Alara'mız birazcık oynuyor. Onun dışı oynamıyor. Ne demek bu? Ama bunu ben ta midden yürüdüm bunu almak için. Bari ben al. Mevzu var. Var mı burada? Nere?
Syndra falan abi hepsi burada. Geldim.
Kanka onda support'u var. Penta var ha. Açık ara penta var. Hepsini duvara yapıştırdım.
Ultisi yok bunun.
Yes. Lan.
Caitlyn seni ısırırım.
Of ya. Bu hak ediyordu pentayı.
Caitlyn seni ısırırım. Yani.
Bu maç pentayı hak ediyordu yani.
Eyvallah Burak'la 120507. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Abi sana kaç şey saldırı gücü veriyorum biliyor musun? Bak AD'ne.
168'er. Yuh.
Ben de öldüm giderek galiba.
Sen ejderi al. Hadi gidelim.
Onu da sen al.
Çok iyi abi. Çok iyi bu arada.
Aha penta denemesi.
İzlemeyen varsa kesin izlesin. Hatta şimdi bir ara bir daha izlerim yani.
Abi penta deniyoruz hadi.
Hadi benim gözüm doymuyor. Ben yaşayan kamp gördüm mü gidip ona vururum.
Ama Malphite ultisi yersen direkt yatıyorsun.
Lan Vayne nereye ittirdin beni? Arda slow mulov.
Sal artık insafsız sal. Sonunda be.
Attık be. Okan da Helon TR'ye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim.
Abi ölüyorum.
Ölmem ben bana. Oluyor mu? Oluyor.
Oy.
Helal.
Of tertemiz.
Çok güzel maçlardı arkadaşlar. DC gelmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok thanks you. Can çalmaya bak. Tabii nerflensin ya bu.
<laughs> Lan öldüm.
Bu ne böyle? Bay bay. Kaçıyoruz arkadaşlar. İyi geceler. Görüşmek üzere. Yeni gelenler kusura bakmasın artık. Haydi bay bay. Öpüyorum. Ne zaman yayın açarım bilmiyorum. DC'den duyururuz yani. Hadi bay bay.
Do you think people talking let them hate? Ain't no party.